Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi
I traveled the land
Shadow Fight oynuyoruz arkadaşlar. Shadow Fight 2.
until I discovered the gates of shadows.
Evet, burada gene ezan okuyor.
I broke the laws of the elders and opened gates beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Bu biz olmalıyız. Işını yedik. Karardık. Ve bembeyaz bir gözle.
And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free.
Hepsini tek tek alıyoruz falan filan. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Hepsinde bir işaret var arkadaşlar. Bu kim? D yazdı bu da. O yazdı bu da. Aha, Lopi geldi. Lopi de W yazdı. Bu arkadaş hiçbir şey yazmadı. Ama doğrusu kalıcı güzel arkadaşlar. İyi büyük. Aha. Bu arkadaşı göstermedi. Bir de bu arkadaşı. Bir de bu arkadaşı, bir de bu arkadaşı göstermedi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyuna. Siz arkadaşlar hazır video izliyorken like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Evet. Birazdan açılacak. Aynen. Şimdi bizden saldırmamızı istiyor. Şurada saldırılarımız var. Normal yumruk, dönen yumruk falan. Şimdi bakın size başka bir yumruk daha göstereceğim. Daha size tekmeleri, yumrukları gösterirken Kenji, Brawl Stars oynayan arkadaşlarımız varsa arkadaşlar Kenji'yi bilir. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız arkadaşlar size ID'mi verebilirim. Ve böylece ufak bir vs atabiliriz yani. Evet, adamda iyi bir de ayağı yedik. Ama bilmediği tek bir şey var. Bizim de iyi dövüştüğümüz.
Gel. Şu yumruğunda. Hayır. Bu kadar Kenji diyorsunuz abi. Adam seni döve döve bir etti. Ne olmuş yani arkadaşlar, biz de döveriz. A şöyle bir şey. Böyle, a böyle. A bir tane de böyle, a bir tane daha böyle. A bir tane de böyle. A şöyle de tekme atarım derken adam bize bu kadar arkadaşlar, bakın. Yani adamla uğraşmak istemedim, bu kadar yoksa. Basit bir adam. Tamam. Evet, şuraya basıyoruz. Eşya ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel bıçaklar ya bunlar. Biz bu bıçaklar olmasa öldürürüz arkadaşlar. Bu ne biçim bıçak? Sen şu adamın tuttuğu pençeye bak, 10 numara. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Güzel kurtçuk mu? Ne saçmalıyorsun birader? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam falan filan diyor. İşte Shin. Evet, Shin diyor arkadaşlar. Kesin eminim Shin. Evrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen. Tabii yenebilirsen. Burada bir şey daha diyor ama nokta nokta yazmışlar. O zaman benimle dövüşme edebilirsin falan. Boş verin arkadaşlar. Boş boş gözleri kediyor. Kendini bir şey sanıyor arkadaşlar bunlar. Siz diyorsunuzdur abi bu oyundur o yüzden böyle falan. Gerçekte de böyle kişiler var arkadaşlar. Başlayalım. İşte sen çok zayıfmışsın be ya Shin. İstersen sana ufak tefek dersler de verebilirim ha. Oo bak tekme iyiydi. Bak ama o tekme şöyle atılır canım benim. Derken adam evet böyle bak. Tekmeyi gerektiği anda atacaksın Shin. Gördün mü, bu kadar. Arkadaşlar şimdi bu roundda ise full tekme kullanacağım. Şimdi tekme nasıl atılır onu öğreteceğim. Bakın yanlış tekmeyi attım. Tekme kısmı olmadı arkadaşlar. Ha bu tekmeyi yapmaya çalışıyorum. Oy iyi bir hareket çektin Shin. Ama böyle bir tekmeden kurtulabilirsen kurtul. Ve güçlü tekmeler adında bir şey aldık arkadaşlar. Doğrusu bizim karşımızda duramazlar. Suikastçı birlik. Yani birlikin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shin ile yaptığın dövüş eğlenceliydi. Adam bize görüşürüz diyor.
Evet, zaten Shin'in içinden geçtik. Tabii ki diyelim. Diyor. Doğru karar, söz veriyorum, savaşta teçhizatlarına hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edeceğim. Sağ ol. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Çok iyi. Bir dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Oo, burada 6 şey varmış. Şimdi bunlar set var mı? Yok. Yok, hepsi de ikinci seviyede. Onlar ne bilmiyorum. Onları ileriki seviyelerde öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, burada güçlü tekme adında bir şey almışız. Sonra dışında herhangi bir modda sadece tekme ile 5 dövüş kazan diyor. Biz bir dövüş kazandık. Ha, bu bahsetmiş ya bu. Ama benim anlamadım buradaki ne. Şimdi çaktım olayı ya. Elmas mı elmas şeysi. Hadi bakalım. Dövüşe başlayalım. Bu kim? Maymun. Tipe bakın arkadaşlar. Gel bakalım maymun. Ama adamın eli de büyükmüş ha. Dostum bir dur nefes alak. Sana bir dur nefes alayım dedim. Arkadaşlar siz şimdi diyorsunuzdur abi sen de bırak adamla nefes alsın falan. Ben böyle bir şeye izin vermem. Bu yüzden full tekmeyle girişeceğim. Adamla birbirimize aynı tekmeleri atıyoruz. Bu kadar. Hoplayıver çekirge. Arkadaşlar adamı zıplaya zıplaya dövdük. Harikasın. Turnuvalarda jeton kazan ve Lynx arkadaşlar ben ismini söyleyemem. Bu yüzden Lynx diyeceğim. Korumalarını yenmek için donanım al. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştın. 2. Becerileriniz arttı. Vay canına, ciddi misin? Oo, bir tekme öğrendik. Dur abicim dur, tekme öğrenmişim daha. Tamam, şimdi buraya gideyim. Tamam, göster. Tamam, çok güzel, savunmamız da var artık. Bir eşyalarıma bir şey bassaydım. Bir kılıcımın seviyesini yükseltseydim derken. Ve evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım neler olacak.
Tamam. Şimdi buraya girdik. O 200 liralık eşyalar var. 150 lira doğrusu pahalı. Doğrusu bizim eşyalar da çok güçsüz. Bakalım şu turnuvadaki adamları dövelim biz de biraz. Torn. Storm. Torn. Tor değil arkadaşlar, bakın. Tor değil. Torn. Her neyse artık adamın ismi. İşte bununla böyle dövüşülür arkadaşlar. Abo. Ama böyle dövüşülür işte. Tekme kafasına yedi mi 2.80 yere yapışır. Bir etkinlik yani bir şey daha kazandık. Al bakalım. Beklenmeyen saldırı yapacaksınız. Rakibinizin beklemediği saldırıyı yapın arkadaşlar. Bu kadardır yani. Adamları indirmek çok basit. Şu Lynx midir, Lynx midir? Seviyorum. Sonra. Sonra. Tamam. Oo, bu adam birazcık zorlu çıktı arkadaşlar. Biz zoru severiz. Bu deli. Bu arkadaş %100 deli. Sıkıntılı arkadaşlar. Bu adamın kafada bir şey yoksa ben bir şey bilmiyorum. Haho, adam nasıl canımı azalttı? Kendine fazla bir da iyi sanma dostum. Jester. Senden ileri de var. Mesela benim izleyicilerimden bir tanesi pro ise senin içinden geçer. Ya da ben senin içinden geçerim. Jester. Hiçbir zor benim karşımda duramaz. Benim için zor diye bir şey yoktur. İmkansız ise zaman alır. O stratejik saldırıyorsun ama stratejilerin bana işlemez Jester. Bak sana şöyle bir tekme ataraktan uğurlayalım seni. Zor ölüm dövüşçü. Dostum beni yenemezsiniz ya. Başka da zor adam yok mu birader? Gönder gelsin. Oo, ılgın.
İlk başta bakalım. Evet, buna 200 versem, buna 150 versem. Önden önce ben bu ılgına bir vs atmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ooo, bu arkadaş güçlüymüş. Kesin ya yumruk kullanıyordur ya da yeni eşyayı arkadaşlar. Çünkü böyle bakayım. Evet, yumruk kullanıyormuş. Adam ılgın arkadaşlar, tekmeleri hayvan gibidir. Tekmesi, yumruğu. Ama ılgın imkansız diye bir şey değildir yani. Yenilmesi imkansız diye bir şey demiyorlar. Şimdi tam, hayır ya, tam zamanıydı. Şimdi özel saldırımı yaptım mı işi bitecekti ya. Ha ho. Abo! İçimden geçti benim demir. Arkadaşlar, ironi İngilizce'de demir demek. Ama bu sefer pes etmek asla yoktur. Ya yeter, şu darbelerden birini ye en azından la. Hayır, adam hayvan gibi. Eşyam çok güçsüzdü. Alamadım adam arkadaşlar, üzgünüm. Yapamadım. Başaramadım. Doğrusu haklılar. Normal olmuş ya. Ben bunun normal olmasını istemiyordum ki. Bilseydim şey, o bacağım. Boşuna arkadaşlar, bacağımı incitmiştim. Ağrıyor. Şimdi sana yeni özelliğimiz neymiş? Şöyle yumrukları görüyor musun? Sana bunları saydıracağım birazdan. Şimdi saymaya hazır mısın? Demir 1, 2, 3. Al. Bak bu da 4 olacaktı. 4. Bak 4 tane yumruk yedin, 2.80 yere yapıştın. Adam olacaksın. Evet, şimdi yumrukları saydırma vakti Demircim. 1, 2, 3, Siz şimdi diyorsunuzdur abi vuruyorsun ama adam canı çok az gitti. 5, 6, 7, şöyle 8 etmeli. Abi böyle 9, böyle 10, böyle 11. Bu kadar arkadaşlar. 11 tane yumruğun ardından adamın işi bitti. Yani istediğiniz şey olur arkadaş. Duello. Rastgele ekipman kavga. Bu kim? Ninja. Doğrusu güzel giyinmiş ha. Stil güzel. Hani rastgele eşyaydı. Sadece rastgele set verdiniz bize. İyi tekmeydi dostum. Ama benim tekmem daha iyi. İstediğiniz ol kardeş. İstersen karate ustası, kung fucu Muhittin ol. Hiçbir şey yapamazsın bana. Diyoruz abi Muhittin ne alaka? Muhittin diye biri mi var? Diğer arkadaşlarımız vardır. Sallıyorum arkadaşlar. Sallıyorum, belki tutar. Artık eşyamı değişik verir mi bu oyun ya? 160 liraya aldık. Ne? İki şey mi? Ben burada oynamam bir de arkadaşlar. Bakalım enerjimize. Reddediyorum. Oo, 2 dakika arkadaşlar. Bir dakika videoyu durdum. Evet arkadaşlar, bir şey aldık. Doğrusu acaba imkansızı yenebilir miyim? Şimdi bir tane de kask alsak arkadaşlar. Tamam, ekipman tamamladık. Belki artık bu adam ılgın olmuştur. Oo, ılgın olmuş. Şimdi içinden geçme vardı. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için hiç, benim için hep ucuz bir meydan. Arkadaşlar ben size doğru düzgün okuyayım. Okuma olur, yok olmaya hazır ol küçük adam. Adam kas yapmış, iri yarı bir şey olmuş, bize küçük diyor. Derse sanki göklere kadar boyu var arkadaşlar adamın. Zaten saçına bakın, rapçi misin kardeşim? Doğrusu biraz büyükmüş. Hu. Oy, güzel tekme dostum. Ama bizim tekmemizi de görmek ister misin? Bak şöyle bir tekme atabiliyorum ha. Bir de böyle ha. Arkadaşlar siz şimdi diyorsunuzdur abi adamın sana verdiği hasarın sen %50'sini veremedin.
Şimdi bak bakalım kim kime hasar veriyormuş. Değil mi arkadaşlar? Geliyorum. Hazır ol. Şimdi hazır ol. Şimdi de hazır ol. Hu, geri takla. Hu, uçarken tekmeyi yumruk. Şimdi. Abo, ama bayağı bir canını azalttık arkadaşlar tuğlanın. Arkadaşlar ben size bunu söyleyeyim. Biz bu adamın karşısında duramayız resmen. Hiçbir pes etmek asla bana yakışmaz. Bunu sana böyle bir söyleyeyim. Dedim dostum. Şimdi özel saldırımın vakti geldi. Hua. Yenildim. Oy yenildim da. Adam benim içimden geçti. Adam espri yaptı. Daha iyi silah ve zırh almak için turnuvaya katıl ve jetonları topla yapabilirsin. Üf, turnuvadan da nefret ediyorum arkadaşlar. Direkt bu adamlar içinden geçmek istiyorum. Ama maalesef ki geçemiyorum. Bir katana verselerdi var ya arkadaşlar, adamın içinden geçirdim. Ama bak bunlar gibi botlarla uğraşıyorum. Bu kadar arkadaşlar, bakın 2-3 yumrukla işini bitirdim. Geri bas lan. Yürü. Sen bana mı önce tekmeyi attın be? Yanlış kişi önce tekmeyi attın dostum. Hop. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Tekrardan görüşelim diye geri geldim. Yerden tekme yemeyi çok seviyoruz belli. Bak sen çok oldun ama. Sen çok oldun Torn. Her neyse artık. Ağrıyı kapat falan, gene bir şey aldık.
Aha normal oldu. Şimdi içinden geçebilirim seni. Tamam. Şimdi burada yeni bir ekipman geldiyse. Bir kez aman bir şey. Çüş ablacım çüş. 21 altını ben niye buna vereyim? Benim bedenimde para mı var? Ben param nasıl desem bilmiyorum arkadaşlar. Ablacım ben paramı yok, ben iyi bir şey bulamadım arkadaşlar, söz. Ben doğru, ben parayı yerden mi topluyorum ablacım? Parayı ağaçtan mı topluyorum ben? Doğrusu arkadaşlar bu tuğlanın işini bitirmeyi çok istiyorum. O yüzden bu, evet arkadaşlar aldık şimdi. Bu adamın içinden geçme vakti geldi. Şimdi tuğlayı main dediği gibi tuğlayı kırma vakti geldi arkadaşlar. Şimdi gidelim ve şu tuğlayı paramparça edek arkadaşlar. Tuzla buz edek. Şimdi o tuğlaysa biz de toprağız arkadaşlar. O tuğlaysa bizim de adımız renkli arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz de abone olun yani. <laughs> Bu adamla dövüşüm çünkü. Gel la. Aferin size. Size öğrettiğim gibi savaşırsan. Ben size bu kadar iyi mi dövüş demiştim. Hayvan evladı. Hayvan. Bak. Yanlış. Bak bu iyi de aferin size. Güzel uçurdun ha beni. Bak bu iyi değil de. Doğrusu bak bu daha iyi, gördün mü? Bak o iyiydi ama çok. Ya bir durun, size mesaj atmayın hele ya. Önemli bir savaşın ortasındayım şu anda. Oha! Kim kime artık vurursa. İlk hamle kimden gelirse dedim arkadaşlar. İlk hamle benden geldi. Tuğla normal ya da zordu arkadaşlar. Evet normaldi. Ama yine de adam hayvan gibi hasar verebiliyor. Ya Allah! Adamın dibinden geçiyorum ya.
Ya Allah! Ya Allah! Müslüman gücüden rastlanın burada. Müslüman gücü. Ben anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebilir? A böyle yener. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar size bir şeyler diyeceğim. Eğer Shadow Fight serisinin böyle ta sonuna kadar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Garden of Banban'ı biliyorum arkadaşlar, çok şey çekmemi istiyor. Çekeceğim arkadaşlar. Allah kısmet ederse arkadaşlar. Ya Shadow Fight gelir yarın ya da Garden of Banban 6 arkadaşlar. O da siz de yorumlara yazın yani arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay, kendinize iyi bakın.